Selam dostlar. JR geldik şimdi. Bölümümüze JR ile başlıyoruz. Umarım kazanırız. Şöyle bakalım. Preslerimiz iyi. 1 Asas, 1, 2, 3, 4 Warrior, 1 Mage. Güzel. İnşallah kazanırız. Bakacağız, göreceğiz. Şunu sağ tık alayım. Şöyle bir ileri zıplayalım. SV biraz sekteye uğradı. Şimdi geldi. Güzel. Bunu bastım, bunu bastım, bunu bastım. Direkt atak yaptık. Hadi bakalım, bismillah. İnşallah kazanacağız. Şöyle bakıyoruz. Yo, iyiyiz ya, fena değiliz. Warrior'un çok olması iyi şu anda. Biz mobları, odaları, her şeyi toparlayalım, keselim. Deva'ya inerken ben kaydı tekrar açayım. Deva'ya geldik dostlar. İyi bir sürede geldik, fena değil. Bakalım karşı taraf gelmiş mi? İnşallah gelmemişler. Şöyle keser bitiririz ki gelmişler.
Evet dostlar, son saniye burada beraberlik var. Son olarak beni kesip bir sayı öne geçip kazanıyorlar. Doldurup kestiler. Yapacak bir şey yok yani. O kadar çabaladık son ana kadar. Emek veren herkesin eline sağlık diyelim. Canımız sağ olsun. Bu arada PM atıp destek olan Avutsun Bahaneler, Teucer, Samsat, MS Cofield ve Sazancı'ya buradan selam olsun. Hepsine teşekkür ediyorum. PM atıp ekran görüntüsü alamadıklarım da oldu. Onlar da kusura bakmasınlar. Videonun devamında görüşmek üzere. Hoşça kalın o zaman. Selam dostlar. UTC geldik şimdi. Umarım girebiliriz. Bakalım şöyle kaç saniye var? Hemen kontrol edelim. 1 saniye var. Ve içeride miyiz? Evet, içerideyiz. Güzel. Şöyle sek açalım. Arkadaşlarımız vardı. Onlar partiyi toparlarlar. Şöyle gider olalım. PM atıp selam söyleyen Akhenaton 59'a da buradan selam olsun. Şöyle topluyorlar bizimkiler. Şöyle gidelim. Çok bir beklentim yok çünkü Priest olarak kalabalığız. Ama hepsini çeker bilmiyorum gerçi. Şöyle başlayalım. Yanlış şeye vuruyoruzdur. Böyle olmaz. Adam almaları lazım. Yazalım. Bakalım bakalım. İki kişi sadece atak yapan. Priest'imizin biri girememiş. Şöyle gidelim. Kaç tane aldık? Bir tane aldık. Çok kötü. Kötü bir başlangıç. Bir de buradan alacağız gibi duruyor. Neyse şunu da keselim. Ben buradan itibaren hızlandırayım. Sonunda bakalım. Eksimizi alırız. Kutudan da belki bir drop alırız. Mis.
Evet, parti dağıldı. Başka partilere girdik. Bir şeyler oldu. Şu an son mobdayız. Düşmek üzere. Şöyle düşsün hemen. Düştü. Şöyle ton çekelim. Hemen 25 milyon eksimizi alalım. Şöyle ES diyelim partidekilere de. Total 7 kutuyla çıktık. Gidelim kıralım şimdi. Hemen şöyle hızlıca bir iki önlük itemimizi alıp buradan ayrılalım sakince. Enion Bow. Sword of Death. Glaive bitti mi? Bir tane var. Hop. Totemic Spear geçmiş olsun. Bir şey atmadı. Şu da para etmiyor ya. 3-4 tane bir şey. Şunu da kırdırırız. Bunları da potçuya satarım. Oldu bitti. Videonun devamında görüşürüz. Selam dostlar. BDV geldik. Gece BDV'sindeyiz. Umarım kazanırız. Şöyle gideyim ben altar şekli yapayım hemen. Hızlı bir operasyon. Bakıyorum karşı tarafa. Evet, Warrior geliyor bir tane. Şunu basalım. Evet, bizimkiler kesmeye başladılar. Şöyle gidelim. Şunu da atalım, desteğimizi verelim. Lan. Ölmüş lan. Ay çok kötü. Kit yedik. Birlideyim. Birlideyiz yine. Şuna vuralım, bu ölecek gibi. Güzel. O da gitti. O da gitti. Aşağıda kimse kaldı mı? İndi adam.
Güzel ya, winledik. Buradan dönmez herhalde diye tahmin ediyorum ki çıkmış karşıdan birisi. Evet, kazandık dostlar. Altarı taşıdık. Karşı taraf çıktı. Bir kişi kaldı sadece. Şimdi 50 küsür milyon. Neredeyse 60 milyon eksimizi aldık. Yüzdemiz 56.95. Görevlerin %80'ini 90'ını bitirdim. Chat görevlerinin de büyük kısmı bitti. CZ chat'i falan bitirdim. Dışarıdakilerden bir iki tane kaldı. Onları da yapacağım. Yavaş yavaş yapıyorum. Yüzdemiz şu an 57.47. Ağır ağır, yavaş yavaş Rap 4'e doğru ilerliyoruz. Videonun devamında görüşürüz. Selam dostlar. Şimdi Quest Upgrade'i yapacağız. 8 tane alabildim Spear. Neden Spear Upgrade yapıyorum? Onu da söyleyeyim. Nebiros var bende artı 7. Daha önce basmıştım. Videosu da var. Kaçıncı bölümde olduğunu hatırlamıyorum ama. Onu ileride satmayı planlıyorum. Onu sattığım zaman en azından elim boş kalmasın. İdareten elimde artı 7 quest olsun diye. Spear deneyeceğim. Birden fazla geçerse Trina ile 8'e deneyeceğim. Geçeni. Bir tane 7 kesinlikle bırakacağım elimde ama. Şimdi hepsini artı 3 yaptım. Relog attım, geldim. Şimdi şöyle anvil'in başında baka baka basalım. Sırayla basalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye koyacağım. 9'a koyamayacağız gerçi belki ama şöyle 4'e atmaya başlayalım. Şu tersten gidelim bu sefer. 2'ye koyduk. Yine geçti. Güzel. Bakalım 7 çıkarabilecek miyiz? Daha önce şöyle neredeyse bir çanta kalkan bastım. 7 alamadığım olmuştu. Bakalım o şanssızlığımızı kırabilmiş miyiz? Buradan bir tane artı 7 spear alabilecek miyiz? Evet. İlk meftayı verdik. Şöyle. Güzel. Bir tane daha yanmasa çok güzel olacak. Hep aynı yerde bastığım zaman insanlar şey diyor. İşte hep orada bastın. Keşke yerini değiştirseydin diyorlar. Ben de onun için her bastığımda başka yere koyuyorum. Şuraya koyduk, şimdi burada. Devam. Güzel. Hadi buraya. Ayı da artı 4 beni çok korkutuyor genel olarak. Evet, bir tane verdik artı 4'te. Şimdi 5'e geldik. Şöyle aynı sıradan. Şöyle 5'e. Hadi bismillah devam. Çok temiz. Şöyle tekrar 9'da bastık, 1'e döndük. Güzel.
Şöyle 2. Tam kimse upgrade yapmıyor ya benden başka diyecektim. Birisi upgrade yaptı. Şöyle 3. Şöyle bekleyeyim, basacak mı? Bastı. Nereye koyduk lan hatırlayamadım. Neyse. Sonuç olarak aynı yere koymadım şu an. Evet. Şu ikisi de geçerse daha güzel olacak. Şöyle beyaz oldu. Bastım yine geçti. Evet. Evet, evet, evet. Bakalım. Kırmızı. Hadi tüm hurafeler. Yakmalı, yakmalı denemedik gerçi ama. En azından şuradaki beyazı görünce basalım. Tamam. Hepsi artı 5 oldu. Şimdi artı 6'ya geçtik. Şuradayız sanırım. Hızlıca artı 6 da cepte. 5 tane kalsın, 5 tane treni alıp geleceğim. Ciddi söylüyorum bak. Bu bölüm gem kırmadık. Aha bu da geçti. Bu bölüm gem kırmadık. Bari burada para harcayalım anasını satayım. Ama önce 7'ye geçebilmesi lazım bu arkadaşların. Basmıyor, ben basayım. Artı 6 güzel. 3 tane artı 6 oldu. Şuradan ikisi daha geçerse yeterli. 2 tane daha geçsin. Oradan 7 çıkar gibi geliyor artık. Yandı. Alttan alta bu yandı. Şöyle şöyle yapalım. Kırmızı geçtikten sonra beyazla gönderelim. Gitti. Şans bizim şansımız artık. Hop. Geçmeyecek. 2 tane, bu ikisi geçmez. Gitti, kim başkası mı basıyor ya? Geçti. Sen de geç lan. Tam buna preview yapacağım. Hiçbirine yapmadım, bunu yapacağım. Geçerse 6'ya bundan sonrakilere şunların hepsine preview'le basacağım. Geçmezse yok. Yandı bak. Bundan sonra preview yok. 3 tane diyor. Şuradan en yakın yerden busumuzu alalım. Yürümeye hiç gerek yok.
Şimdi şöyle kaldığımız yerden şuradan devam edelim. Devam ediyoruz. İnşallah bir tane 7 geçsin şuradan ya. Bir tane. Fazlasını istemiyorum. Yandı. Hadi yapma. Yapma. Üzme bizi. Geçmeyecek. İçime öyle bir his geldi ki geçmeyecek diyor. Vallahi öyle hissettim. Şöyle gönderelim. Geçti. Çok şükür. Bir tane aldık. Şimdi bu da geçerse bunu sabit tutacağım. Bunu Trina ile göndereceğim 8'i. Geçmese bir tane basmış olduk en azından. Yandı. Tamam. En azından şimdi Nebiros'u sattığımız zaman idarelik bir spear'ımız olmuş olacak. Çok iyi bir spear değil ama idarelik. Bakayım. 1846, 1680, çok büyük fark var. İleride bir projem var. Bir planım var. Onun için bunu satmam gerekecek. Hemen satmayacağım. Sattığım zaman bu da yedekte durmuş olacak. Onu da şöyle şuraya koyayım ben. Burada dursun bu. Hayatını burada devam ettirsin. Bu bölüm bu kadar olsun dostlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.